Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyübiye Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşları ziyaret etti. Ziyarete Belediye Meclis Üyesi Abdullah Samak da eşlik etti. Hayırlı işler dilediği esnafla sohbet edip ilçede ve mahallelerinde gerçekleştirilen belediye hizmetlerini değerlendiren Başkan Kuş, esnafın taleplerini de dinleyerek yapılması gerekenleri istişare etti.
İyi değil ya şey, büyüklerimiz iyi.
Esnafı ziyareti süresince kendisine iletilen sorun ve talepleri anında ilgili müdürlüklere ileterek çözülmesini isteyen Başkan Kuş, tapu işlemleri, doğalgaz ve park çalışmaları hakkında da vatandaşlara bilgi verdi.
Ablalar nasılsınız? Allah iyilik versin. Afiyet inşallah. Var mı güzelliğimiz? Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Dualarınızı bekliyoruz.
Doğalgaz ulaştırılan mahallelerde eksik kalan sokakların hızla tamamlanmaya devam ettiğini belirten Başkan Kuş, bölgedeki otopark ve yeşil alan konusuna da yeni bir proje ürettiklerini açıkladı.
Cezaevinde kapısını tahsisi onu cezaevini yıkıp hem otopark sorunu orada çözeceğiz. İnşallah. Hem de inşallah güzel bir yeşil alan kazandıracağız. İnşallah. Bir de Hem büyük abi.
Eyyübiye Belediyesi'ne tahsis edilen eski cezaevi binasını yıkarak yerine yeşil alan, sosyal tesisler ve otopark ihtiyacına çözüm üretecek bir proje üzerinde çalıştıklarını aktaran Başkan Kuş'a, Eyyübiye esnafı teşekkür etti.
Ne var ne yok? Selam söyleyin, dua edin inşallah. Allah sizi var etsin, Rabbim eksikliğinizi vermesin inşallah. Çok sağ olun. İyi abi, Allah razı olsun, sağ olasın. İyi yapın, çok şükür Allah'a. Abla nasılsın? Merhabalar.